Selamlar arkadaşlar. Bir Megane dört aracımız geldi. Bagaj su alma problemlerinde. Aracımızı söküp baktığımız zaman test ettik. Bu aracımızda asla kaza yok. Kaza namına bir şey yok. Hani tamponlarda da bir sürtme yok. Sadece şu arka köşesinde, çamurluğun köşesinde bir lokal boyamız var dendi. Hani baktığımızda doğru. Şimdi bu araçlar niye su alır? Neden su alır? Arkadaşlar bu araçlar yaşı itibarıyla plastik aksamların bozulması ve klipslerin oynamasından dolayı su alır. Şimdi büyük bir kaza olmasa bile bu arabanın park halinde ileri geri sürtmelerinden kaynaklı veya önden çıkışta sağlayacak arkadaşın senin tamponuna vurup hafif itikleyip ee, çıktı. Bunlar geliyorsun bakıyorsun, aa tamponda bir şey yok diyorsun. Tertemiz, boyası bile çizilmemiş. Ama işte bunlar ne yapıyor? Klips yerlerini oynatıyor. Klips yerlerini oynattığı için de bu araçlar ne yapıyor arkadaşlar? Su alma sorunları yaşıyoruz. Şimdi bakın bu tampon braketi, arka tamponun bağlantı yerleri. Şimdi suyu böyle vurduğumuz zaman bakın arkadaşlar. Nereye doldu? Bagaja doldu. Aynı şekilde geliyoruz bu tarafa. Bak burada da aynı. Bak. Nereden çıkıyor? Görüyor musun abicim? Şimdi Megane dörtlerin bagaj havuzunun bulunduğu yerlerin altına hani mastik değil de böyle kauçuklu bir malzeme çekiyorlar. Şu baştan şu başa kadar. Hani bir kauçuklu bir macun şeklinde. Bu macun ne yapıyor arkadaşlar? Zamanla bozuluyor. Zamanla bozulduğu için de ne yapıyor? Altından aynı bu şekilde suyu vurduğumuz zaman bu kısımlardan, bakın şu alt kısımlardan su çıkıyor. Aynı şekilde bakın şu tampon hareketleri. Hemen tamponun bağlandığı stopun altındaki. Hani siz stop diyorsunuz ya, stoptan alır başka bir yerden almaz. Kardeşim aracın buralarını saçma sapan mastik çekmeyin. Buralardan su almıyor. Alıyorsunuz elinize mastiği, stoptan gelir diye stopun arka kısımlarına mastik çekiyorsun. Çok bilmiş arkadaşlar da ben stoptan onardım, başka bir yerden almaz diyen var ya, onlar gevşekler. Hani gevşek adam onlar. Bunların laflarıyla iş yapmayın bak. Tamponun bağlantıları bak. Her videomda anlatıyorum bunu ya. Bak gördün mü abicim? Bak paşır paşır su akıyor bak. Tamponun bağlantı ayaklarından. Bunlar sökülür. Arka tampon kısımlarından onarımlar yapılır. Bagajı açtığın zaman bagajın tertemiz, hiçbir şekilde bir tane mastik görmeden onarım yapılmış oluyor. Aynı şekilde burada da. Bakın tamponun bağlantı yerlerini ne yaptım? Bantladım. Buradan su almasın diye. Ayak bağlantı yerlerinde problemler oluyor. Bunlar da ne oluyor? Bakın buradan vurduğun zaman bak kardeşim. Bak buradan damla damla akıyor. Bak buradan çıkan suya bak bak bak. Gördün mü? Bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu şekilde kontrollerini sağlıyoruz. Bak buradan nasıl çıkıyor bak. Bak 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 bak. Gördün mü? Bak orada açıklık var. Bak gördün mü abi açıklığı?
Baba.
Buradan da ne yapıyor? İçine alıyor suyu. Şimdi bir dakika oğlum. Aynı şekilde burada da bak petekler. İki peteğe de su tuttum. İki petekte de su alma sorunu ben görmedim. Bak. Hani ezbere laflar var ya, ben tuttum stoptan aldı, ben tuttum petekten aldı diyen arkadaşlarım. Sana selamun aleyküm. Hani herkese verdiğim boş akıllar. Boş akıllarla insanları boşuna yorma. Ben onardım petekten, ben onardım stoptan. Bunlar artık geçin ya.
Hani bunlar boş boş, gerçekten boş. Ben her seferinde size kızıyorum ama bu işi sen mi yapıyorsun, bu işi senden başka yapan mı yok mu diye yürüyorsun bana. Evet bak, tertemiz araç. Bak şimdi ben bu aracı onaracağım. Hiçbir yerinde mastik yok. Hiçbirinde tertemiz bir şekilde müşterime teslim edeceğim. Gelip de buralara yalap şalap mastik çekip de ben onardım deyip de millete hava atmana da gerek yok. Doğru mu?